Edirne Ticaret Borsası'ndaki tüccarların buğday alım fiyatları Toprak Mahsulleri Ofisi'nin altında kaldığı için üreticiler buğdayını borsada satışa çıkarmayı tercih etmiyor. Edirne Ticaret Borsası Başkanı Özay Öztürk, bu sene Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alım fiyatlarıyla borsada oluşan fiyatlar arasındaki farktan dolayı üreticilerin çok fazla mal getirmediğini söyledi.
Şu anda bölgemizde harmanımız başladı. Biçimlerimiz devam ediyor. Bu sene Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alım fiyatlarıyla borsamızda oluşan fiyatlar arasında fark olduğu için açıkçası üreticimizden çok fazla mal gelmiyor borsamıza. Ama diğer taraftan Edirne Ticaret Borsası'nın iştiraki olan Edirne Tarım Ürünleri Lisanslı Depoculuk şirketimizde yoğun bir şekilde alımlarımızı yapıyoruz. Biz daha önceki senelerde de randevu sistemiyle alım yapan bir lisanslı depoyduk. Bu sene Toprak Mahsulleri Ofisi tüm lisanslı depolarda Toprak Mahsulleri Ofisi'ne mal dökecek üreticileri randevu sistemi üzerinden alım yapması ile ilgili bir karar ve uygulaması var.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Biz zaten randevularımızı daha önce oluşturduğumuzdan dolayı Toprak Mahsulleri Ofisi ile de görüştük. Toprak Mahsulleri Ofisi de bu konuyla ilgili bize iyi niyetle yaklaşarak bizim aldığımız randevuları, bu randevular da ıslak imza ile alındı bizde, sistematik bir şekilde alındı. Çok sağlıklı olduğundan dolayı o randevularımızı kendi sistemlerine tanımladı. Bu sisteme tanımlı randevuların mal kabullerini şu anda yapıyoruz.